Performans yönetiminde çok önemli bir role sahip olan ekip çalışması hem rekabet avantajı yaratıyor, sağlıyor, hem şirket amaçlarının enerjisinin belli amaçlar doğrultusunda kullanılmasına yarıyor.
Evet.
Daha doğrusu iyi bir ekip başarının yarısı demek.
Evet.
Peki iyi bir ekibin özellikleri neler olabilir hocam?
Yani tabii bunu değişik şekillerde belirtmek mümkün ama aklımıza gelenlerden bazılarını şöyle sıralayabiliriz. Bir tanesi bir kere bunlar aslında gruplarda da geçerli ama amaçlar, hedefler açık, net olarak ortaya konmalı ve birlikte belki bunları ekip üyeleri birlikte oluşturmalı.
Yapmalı.
Bu hedefleri, amaçları birlikte ortaya koymalı. İkincisi, güven ve işbirliğini geliştirici bir ortam olması lazım. Çünkü güven unsuru çok önemli.
Hı hı.
Bizim belki ekiplerdeki zafiyetlerimizden birisi bu güven unsurudur. Babana bile güvenme. Ne şimdi bu böyle, bu deyim uymuyor bize.
Evet, bu lafımız var. Uymuyor.
Güven unsuru olarak onun için ben mesela bazen öğrencilere dışarıdan gelen, yani yabancı ülkelerden gelen öğrencilerle kendi öğrencilerimize şöyle mumya düşüşü yaptırtırım. Yani ben arkanızdayım, mumya gibi düş, seni tutacağım. Mesela bizdeki öğrenciler düş derim, hemen bakarlar. Arkamda duruyor mu hoca, durmuyor mu?
Evet.
Öbür arkadaşlar yabancı ülkelerden gelen düşerler. Böyle bir güvensizlik şeyimiz var. Bunu aşmamız lazım. Yani belki bunu eğitimle, ailedeki eğitimden başlayarak bunu geliştirmemiz lazım.
Hı hı.
Onun için güven ve işbirliği ortamı önemli. Güvenin de oluşturulmasında ekip liderinin, ekip yöneticisinin örnek olma durumu var. Bir diğeri,
Bunda bir de kendine güven yatıyor aslında önce, değil mi güvende?
evet, evet tabii. Ama bu yönü biraz eksik bizim.
Eksik.
İyi bir ekibin özellikleri dediğimiz zaman iyi bir ekip, iyi bir iletişim kuran ekiptir. Yani grup üyeleri arasında iletişim tam olmalı, çift yönlü olmalı ve de birbirlerine geri bildirim vermeleri lazım.
Hı hı.
Geri beslemede bulunmaları lazım.
Geri besleme, evet.
Bu ve bunun paylaşılması lazım. Ve mümkün olduğu kadar da ekip üyeleri arasında çatışma olacaktır tabii ki. Çatışma olmazsa bir toplulukta hayat durmuş demektir.
Tabii.
Bir ünlü sosyolog şöyle diyor. Nerede çatışma varsa orada toplumsal hayat vardır. Bu fikirsel anlamda. Zaten gruptan ekibe geçişin de belki en önemli özelliklerinden, nedenlerinden biri budur.
Biri bu.
Dolayısıyla da böyle ekip üyeleri birbirine karşı çıkan bir nitelikte olmalı ama bu her şeye muhalefet anlamında bir karşı çıkma değil.
Değil.
Fikirlerini rahatlıkla söyleyebilmeli ki iyi çözümler üretebilmeliler. Dolayısıyla o çatışmalar da yapıcı şekilde çözümlenebiliyorsa ekip içinde bu bir iyi bir ekip olmuş demektir diyebiliriz. Bunun yanında suçlamaya ve savunmaya geçmeden ekip performansını değerlendirmek lazım. Yani bir ekip her zaman hedefleri belki tutturamayabilir.
Yani bu ama bunu üyeler birbiriyle bak sen şöyle yaptın, bu senin yüzünden oldu, bu bunun yüzünden oldu şeklinde suçlamalar olmamalı.
Şeklinde değil.